ErdoğanTeknoloji.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Adem Erdoğan. Bu video bu kanalın ilk videosu. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Videomuzun konusu Windows 10 ve Windows 11'de bulunan Mobil Etkin Nokta. Ben bu özelliği uzun yıllardır kullanıyorum. Fakat henüz o zamanlar Windows 10 ve Windows 11 yoktu. Benim kullandığım dönemde biz özel betik dosyaları hazırlıyorduk veya bazı özel programlar kullanarak Windows 7, 8 ve 8.1'de de bu özelliği kullanıyorduk. Fakat o dönemin cihazları ve Wi-Fi özellikleri zayıf olduğu için, sorunlu olduğu için bazı sorunlar yaşıyorduk. Örneğin Wi-Fi ismimizi değiştiremiyorduk veya şifremizi değiştiremiyorduk. Veya Wi-Fi'dan gelen internetimizi Wi-Fi olarak paylaşamıyorduk. Bize diyordu ki ya Wi-Fi bağlantısı kuracaksın ya da kablodan gelen interneti Wi-Fi'dan paylaşacaksın şeklinde bir seçenek sunuyordu bu mobil etkin nokta. Windows'un kendi içerisinde gelmiyordu dediğim gibi. Biz özel betik dosyaları veya programlar kullanarak bu özelliği aktif hale getiriyorduk. Windows 10'dan itibaren artık bu Windows'un içerisinde hazır olarak gelmeye başladı.
Erdoğan Net 15
Oldukça güzel gelişmeler oldu. Artık günümüz cihazlarında, yani son 4-5 yılın cihazlarında sorunsuz bir şekilde bu özelliği kullanıyoruz. Bu özelliğin detaylarına gelecek olur isek, mobil etkin nokta, bizim mobil cihazlarımızda kullandığımız mobil erişim noktasının aslında aynısı. Cihazımızda bulunan herhangi bir internet kaynağını Wi-Fi veya Bluetooth aracılığı ile paylaşmamızı sağlıyor ve artık Windows üzerinde hazır olarak geliyor dediğim gibi. Bunu ne için kullanabiliriz? Örneğin geniş bir evde yaşıyor olabiliriz ve Wi-Fi'ye bağlanamıyor olabiliriz. Modemin bulunduğu yer uzak olabilir, uzak kalıyor olabilir veya modem kalitesiz ise bazı odalarda bağlanmayabilir. Bu durumlarda bilgisayarımızın mobil etkin nokta özelliğini kullanabiliriz veya bir access point erişim noktası ayarlayabiliriz cihaz satın alarak. Fakat artık bu cihazların fiyatları artık 1000 lira ve üzerine çıktığı için halihazırda bilgisayarımızda bu özellik varken bir cihaz almaktansa bu özelliği kullanmak çok daha iyi. Veya bir alternatif daha düşünecek olursak 3 katlı bir aile apartmanı düşünelim veya 2 katlı bir bina düşünelim. Neden aile apartmanı veya aile binası diyorum? Çünkü eğer her iki katta veya 3 katta da yaşayan bireyler aynı ailenin üyeleri değil ise internet servis sağlayıcı firmalar bu konuya pek sıcak bakmıyor. Çünkü satabileceği bir ürünü başkasının paylaşması sebebiyle satamıyor. Bu da pek hoş karşılanmıyor. O yüzden dolayı aile üyeleri olması önemli.
3 katlı bir bina olduğunu varsayalım. En alt katta modem var ve en üst kattan da internete bağlanmak istiyoruz. Bu durumda en üst kata kablo çekerek bilgisayarımıza bağlayarak internete bağlanabiliriz bilgisayardan. Fakat biz mobil cihazlarımızdan, televizyonumuzdan da bağlanmak istiyor isek bu durumda bir access point kullanmak zorundayız veya bilgisayarımızın mobil etkin noktasını kullanabiliriz. Tabii yeni bir cihaz almaktansa mobil etkin nokta özelliğini kullanmak çok çok daha iyi. Şimdi bu mobil etkin noktayı nasıl kullanabiliriz ve hangi kaynaklar var burada, onları görelim. Mobil etkin noktada kullanabileceğimiz bilindik 3 kaynak var. Bu 3 kaynaktan bir tanesi Ethernet, yani kablo ile gelen internet, modeme kablo ile bağlanmak. Bir diğeri Wi-Fi, bilgisayarın Wi-Fi ile modeme bağlanması. Üçüncü kaynağımız ise mobil veri. Evet, mobil veriyi duyunca şaşırabilirsiniz. Çünkü mobil veriyi genelde tabletlerimizde ve telefonlarımızda kullanıyoruz. Fakat bazı business cihazlarda, yani kurumsal hayatta kullanılan laptoplarda ve iş istasyonlarında data hattı özelliği var. Data sim kartı takarak mobil veriye bağlanabiliyoruz. Ve mobil veriye bağlanabiliyor isek bunu aynı zamanda paylaşabiliyoruz. Tabii bu data hatları ve cihazlar iş dünyasına hitap ettiği için bunu iş amaçlı kullanmaya özen gösterelim. Bu interneti kişisel işlerimiz için kullanmayalım. Şimdi mobil etkin noktayı nasıl açarız, nasıl yapılandırırız bunu görelim. Bunu yapmanın iki yolu var. Bir, ayarlara giderek ayarlardan yapmak. Bir diğeri de kısa yoldan doğrudan aynı alana ulaşmak. Her ikisini de göstereceğim. Ayarlara gitmek için Windows artı I yapıyoruz.
Ayarlar. Ayarlar pencere. Arama kutu.
Buradan Tab tuşuyla ilerliyoruz.
Giriş 1 bölü sistem Bluetooth ve A ve internet seçili değil 4 bölü 12 seviye 1.
Ağ ve internet bölümüne gelip giriyoruz.
A ve internet seçili.
Girdikten sonra Tab tuşuyla ilerliyoruz.
A ve internet network son 30 liste 1 bölü 8.
Evet, burada aşağı doğru ilerleyeceğiz. Fakat internet bağlantımız kesilmiş. Hemen onu bir kontrol etmem lazım.
Erdoğan Netcom 5 GHz bağlı. Otomatik kullan. CD sürücüsü F çıkarılabilir. B. Gizli simgeleri göster. Gizlilik mikro A Erdoğan Netcom 5 GHz internet erişimi tanımlanıyor. İnternet erişimi yok. Gizlilik mikro A Erdoğan Netcom 2.4 GHz internet erişimi Erdoğan Netcom 5 GHz bağlandı düğmesi.
Evet, bunlardan bir tanesi Wi-Fi, bir tanesi de kablo ile gelen internet. Her ikisine de bağlı olduğu için her ikisini de gösteriyor.
Ara sunucu.
Şimdi ilerleyelim.
Masaüstü list. Gizli dosya gizli masaüstü list. Ayarlar. I grup 1 bölü 8.
Evet, Wi-Fi dediği yerde size de Ethernet diyebilir. Ethernet diyorsa muhtemelen Wi-Fi kartının devre dışıdır veya Wi-Fi kartınız yoktur. Yani Wi-Fi özelliğiniz yoktur. Bu özelliği de kullanamazsınız.
Ethernet 2 bölü.
Tekrardan bir internetimizi kontrol edelim. Galiba yine kesildi.
Gizli simgeleri göster düğmesi. Gizlilik mikrofonumuzu A Erdoğan Netcom 2.4 GHz internet erişimi düğmesi. Gizli A Erdoğan Netcom 2.4 GHz internet.
Evet. 2.4 GHz diyor. Ben cihazın ismini 2.4 GHz demiştim. Wi-Fi bağlantısı kesilmiş. Kablo ile bağlı olan cihazımın ismini gösteriyor.
Hızlı ayarlar pencere. Hızlı ayar IP bağlantılarını yönet düğme aralık. IP pencere.
Evet, hemen Wi-Fi'mize bağlanalım.
Liste. Erdoğan Net Erdoğan Net 5 GHz. Güvenli. Seçili. Otomatik olarak bağlan düğme aralık. A gereksinimleri denetleniyor. İptal düğmesi. Erdoğan Net 5 GHz bağlı. Erdoğan Net 5 GHz. A.
Bunu bilgisayar neden yapıyor?
Görev.
Wi-Fi'den gelen internet zayıf olduğu için stabil olmayabiliyor. Bu yüzden dolayı bilgisayar kablo ile gelen internete doğrudan odaklanıyor ve Wi-Fi'yi otomatik kesebiliyor. Şimdi
Ayarlar. Ayarlar pencere. Ethernet 2 bölü 1 bölü 8.
burada aşağı doğru ilerliyoruz.
Ethernet 2 bölü 8. VPN 3 bölü 8. Mobil etkin nokta 4 bölü 8.
Mobil etkin noktaya giriyoruz.
Mobil etkin nokta. Mobil etkin nokta.
Burada mobil etkin noktayı açacağız ve yapılandıracağız. Fakat bunun bir de kısa yolu var. Onu da göstereceğim şimdi.
Masaüstü liste. Erdoğan Teknolojisi.
Hızlı ayarlar, namı diğer hızlı erişim. Bunu açmak için Windows artı A kısa yolunu kullanacağız.
Hızlı ayarlar pencere. Hızlı ayarlar grup. Wi-Fi geçiş düğmesi Erdoğan Net 5 GHz basılı Erdoğan Net 5 GHz 1 bölü 10.
Burada yön tuşlarıyla ilerliyoruz. Öğeyi aktif etmek için boşluk ve enter tuşunu kullanıyoruz. Az önce de Wi-Fi'ye bağlanırken yaptığım gibi ek özellikler olan bileşenlerde, yani Wi-Fi'ye bağlanmak veya Bluetooth'a bağlanmak gibi özellikler olan yerlerde Tab tuşuyla da ilerliyoruz.
Yayını düğmesi 7 bölü. Mobil etkin alan geçiş düğmesi mobil etkin nokta basılı değil mobil etkin nokta 10 bölü 10.
Evet, aşağı doğru indiğimde doğrudan mobil etkin noktayı görüyorum. Çünkü benim mobil etkin noktam Wi-Fi'nin hemen altında sayılır. Arada iki öğe var.
Yayını Wi-Fi geç.
Fakat burada sağ sol yön tuşlarıyla ilerleyebiliriz.
Bluetooth uçak gece ışık erişilir yayını yansıt düğmesi 8 yayını düğmesi yansıt yakın pay mobil etkin alan geçiş düğmesi mobil etkin nokta basılı.
Evet, mobil etkin alan, mobil etkin nokta. Bize burada iki farklı isimle karşımıza çıkıyor. Buradan açabiliriz, kapatabiliriz, doğrudan ayarlarına da gidebiliriz. Ayarlarına gitmek için içerik menüsünü açacağız. Bunun için uygulama tuşuna basıyoruz. Fakat bazı klavyelerde uygulama tuşu olmayabiliyor. Uygulama tuşu olmayan bilgisayarlarda, klavyelerde Shift F10 veya Shift FN F10 tuşlarını aynı anda basarak içerik menüsünü açıyoruz.
Ayarlara gidin 1 bölü 2.
Ayarlara gidin.
Hızlı ayarları düzenle 2 bölü 2.
Hızlı ayarları düzenle şeklinde bize iki seçenek sunuyor. Hızlı ayarları düzenle dediğimiz durumda buradaki hızlı ayarları, öğelere yerlerini değiştirebiliyoruz. Burada olmayan hızlı ayarlar varsa bunları ekleyebiliyoruz veya halihazırda bulunanları kaldırabiliyoruz. Ayarlara gidin diyeceğiz.
Ayarlara gidin 1 hız ayarlar. Ayarlar.
Ve biraz önce ayarlardan açtığımız mobil etkin nokta sayfasına tekrardan ulaştık.
Mobil etkin nokta geçiş düğmesi basılı değil.
Mobil etkin nokta geçiş düğmesi basılı değil.
Bu da mobil etkin noktanın kapalı olduğu anlamına geliyor.
Şuradan internet bağlantımı paylaş. Seçim kutusu Ethernet 2 kapalı.
Evet, burada diyor ki bana bir kaynak göster. Ben de o kaynağı kullanarak senin internetini paylaşayım diyor. Burada 3 farklı seçeneğimiz olabilir. Ama biz burada sadece ikisini göreceğiz.
Aralık açık. Ethernet 2 1/2.
Ethernet 2 ve Wi-Fi.
Wi-Fi seçili değil 2/2. Ethernet 2 1/2.
Çünkü bu cihazda data hattı özelliği yok.
Aralık şura.
Yani bu cihaz business grupta bir cihaz değil. Sıradan bir oyuncu grubu cihaz. Bu yüzden dolayı mobil veriyi görmüyoruz. Eğer bir business cihaz olsaydı ve data hattı takılı olsaydı burada mobil veriyi de görecektik. İlerliyoruz. Öncelikle ilerlemeden önce burada sadece Ethernet üzerinden bağlantıyı göstereceğim. Sonrasında da Wi-Fi üzerinden.
Üzerinden paylaşım seçim kutusu Wi-Fi kapalı.
Evet, üzerinden paylaşın. Bana diyor ki bana bir hedef göster. Ben de o hedef üzerinden seçilen kaynaktaki bulunan interneti sana paylaşayım diyor. Burada
Aralık açık. Wi-Fi 1 Bluetooth seçili değil 2/2. Wi-Fi 1/2.
Bluetooth ve Wi-Fi var. Biz Wi-Fi kullanacağız.
Üzerinden paylaşım.
Bluetooth'u videodan önce denedim fakat başarılı olamadım. Nedense bir türlü bağlayamadım. Şimdi Wi-Fi'yi seçtik. İlerliyoruz.
Özellikler grup tüm ayarları göster düğmesi açık.
Tüm ayarları göster açık diyor. Burada bu sizde kapalı olabilir.
Aralık kapalı.
Yani bu şekilde olabilir.
Üzerinde özellikler grup tüm ayarları göster düğmesi kapalı.
Evet, bunu açmak için boşluk tuşunu kullanabilirsiniz veya Enter'ı.
Aralık açık.
Açtık, ilerliyoruz.
Ağ bilgilerini düzenle düğmesi.
Ağ bilgilerini düzenle. Yani Wi-Fi'mizin özelliklerini belirleyeceğiz. Wi-Fi ismimizi, şifremizi ve hangi band genişliğinden, kaç GHz'den yayın yapacağını belirleyeceğiz.
Aralık ağ bilgilerini düzenle iletişim kutusu.
Evet, burada ekran büyütecini açıyorum.
Büyüteç açık artı. 2 225 Z artı. A grubu 2.4 YHZ.
Daha rahat görebilmek adına.
A deneme 0 A parolası Erdoğan net.
Burada
A parolası N A adı yazı alanı.
Ağ adı dediği yerde Wi-Fi ismimiz oluyor.
E R D O G A N nokta N E T boş boş.
Evet, ben bu şekilde bir Wi-Fi ismi belirledim.
A parolası en az 8 karakter yazı alanı D E N E M E nokta 0 1 A S D boş boş.
Evet, bu şekilde de bir şifre belirledim. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Hem şifrede hem de Wi-Fi isminde kesinlikle ve kesinlikle Türkçe karakter kullanmayacağız. Neden kullanmayacağız? Çünkü bazı cihazlar ve bazı cihazların yazılımları Türkçe karakteri desteklemiyor. Desteklemediği için de bağlanamayabiliyoruz. Bunu genel olarak Apple cihazlarda görüyoruz. Apple cihazlara örnek veriyorum ama diğer markaların cihazlarında da bu görülebiliyor. Genel olarak Apple cihazlardan ziyade düşük donanımlı cihazlarda, fiyata uygun cihazlarda Türkçe karakteri desteklemeyebiliyor yazılımlar veya donanımlar.
A parolası.
Desteklemediği durumda da bağlanamıyoruz maalesef.
Bir dikkat etmemiz gereken noktada yine şifremizin güçlü olması lazım. Ben burada göstermek amacıyla basit bir şifre belirledim. Ama siz bu şekilde yapmayın. En az bir büyük harf, bir küçük harf, bir sayı ve bir noktalama işaretinden oluşan en az 8 karakterden oluşan karmaşık bir şifre belirlemenizi tavsiye ediyorum. İlerliyoruz.
A grubu seçim kutusu 2.4 GHz kapalı.
A grubu seçin diyor. Burada 3 farklı seçeneğimiz var. Görelim seçeneklerimizi.
Aralık açık 2.4 GHz 3/3. Kullanılabilir bir tane seçili değil 2/3.
Kullanılabilir bir tane ve 5 GHz.
5 GHz seçili değil 1/3.
Yani toplamda 3 seçeneğimiz var. Buradan
Kullan 2.4 GHz 3/3.
2.4 GHz'i seçer isek hem 2.4 GHz destekleyen cihazlar bağlanabiliyor hem de 5 GHz'i destekleyen cihazlar bağlanabiliyor. Fakat tabii bazı istisna durumlar olabilir. 5 GHz'i destekleyen cihazların %99'u 2.4 GHz'de destekliyor. İstisna olarak desteklemeyen cihazlar da var.
Kullanılabilir bir tane seçili değil 2/3.
Kullanılabilir bir tane dediğimiz zaman Windows bizim yerimize 2.4 GHz ve 5 GHz arasında kendisi otomatik bir seçim yapıyor ve bu seçimi bizim mevcut internetimizin hızına göre yapıyor. İnternet hızımız düşük ise 2.4 GHz'e, eğer internet hızımız yüksek ise 5 GHz'i otomatik olarak seçiyor.
5 GHz seçili değil 1/3.
5 GHz seçeneğinde de sadece 5 GHz'i destekleyen cihazlar bağlanabiliyor. Tabi ilerleyen zamanlarda 6 GHz destekleyen bir Wi-Fi kartı olursa burada 6 GHz'i de görebiliriz. Ben burada hem 2.4 GHz'den bağlantı kuracağım öncesinde hem de 5 GHz'den bağlantı kuracağım. Çünkü elimde şu an iki cihaz var. Bir tanesi hem 2.4 GHz'i destekliyor hem 5 GHz'i destekliyor. Bir tanesi ise 5 GHz'in belirli frekanslarını desteklemiyor. Yani bazı frekanslarını desteklediği için 2.4 GHz'e bağlanabiliyor. Çoğunlukla 5 GHz'in çoğuna bağlanamayabiliyor. Öncelikle ben buradan
Kullanılabilir bir tane seçili 2.4 GHz 3 bölü.
2.4 GHz'i seçeceğim.
A grubu seçim kutusu 2.4 GHz kapalı.
Ve kaydet diyorum.
Kaydet düğmesi. A grubu seçim kutusu 2.4 GHz kaydet düğmesi. Aralık özellikler grup A bilgi.
Evet, ekran büyütecini kapattım.
Büyüteç kapalı.
Şimdi
Öğrenim özelliği 2 mobil
mobil etkin noktayı açacağım. Buradan doğrudan da açabilirim.
Mobil etkin nokta.
Evet, buradan da açabilirim. Kısa yoldan da açabilirim. Kısa yolumuz Hızlı ayarları açmak, aşağı inmek ve mobil etkin noktayı bulunca Enter veya boşluk tuşuna basarak açmak.
A. Hızlı ayarlar pencere. Hız yayını düğmesi 7 bölü. Mobil etkin alan geçiş düğmesi mobil etkin nokta basılı değil mobil. Aralık bağlanılıyor. Basılı 0 bölü 8 Erdoğan net. A. Ayarlar. Ayarlar.
Evet. Şimdi açtık.
Tüm ayarları göster düğmesi açık.
Buradan da görelim açıldığını.
Güç tasarrufu geçiş üzerinden mobil etkin nokta geçiş düğmesi basılı.
Evet. Buradan da açık olduğunu gördük. Ve şu anda benim cihazım daha önceden bağladığım için test için otomatik olarak bağlandı.
Saat 1:14 7 0 mobil etkin nokta ile ilgili yardım. Mobil ilgili de özellik Android A53 A1'de 92356 C1B.
Evet. Bu cihaz Galaxy Note 3 cihaz.
Özellik.
Aslında 5 GHz'i destekliyor ama daha önceden de dediğim gibi 5 GHz'in bazı frekanslarına bağlanamıyor. Şimdi diğer cihazımdan da bağlanacağım. Hatta bunda ekran okuyucuyu da açacağım. Tamam.
Bildirim bölgesi nokta.
Evet, bildirim panelini açtık.
02.15.
Buradan Wi-Fi'ye geldik.
Kısa çizgi.
Çift dokunup basılı tuttuk ve Wi-Fi penceremiz açıldı.
Kısa çizgi. Yukarı gezinir. Düğme. Liste dışı. Çizgi.
Buradan ilerliyoruz.
Diğer seçenek. Kapalı. Anahtar.
Wi-Fi'mizi açıyoruz.
Etkinleştirmek için iki kez dokun nokta. Açık.
Şu an taranıyor.
2 öğeden bir kısa çizgi. Geçerli A. Erdoğan.net. İnternet bağlantınızın kalitesi kontrol ediliyor 3 nokta.
Evet, bağlantımız kontrol ediliyor diyor. Şu an aslında bağlandık.
Öğeden bir kısa çizgi 3 arasındaki.
Ama nedense bunda hata verdi.
2 öğeden bir. Erdoğan.net.
Bakalım.
Özel ayarlar uygulamasını kapat. Şuradan internet bağlantı Ethernet 2. Çizgi 2 arasındaki yer gösteriliyor nokta. İnternet kullanılamıyor. Yeni sadece bu sefer bağla. Düğme. Mevcut şey. Ayarlar düğme.
Evet, bu sorunumuzu Wi-Fi'yi unutarak çözmeyi umuyorum.
Ayarlar. Okut düğme. Etkinleştirmek için iki kez dokun nokta.
Unutuyorum.
Çizgi. Gezinir. Düğme. Erdoğan.net çizgi alt çizgi 5 S.
Evet, burada otomatik olarak cihazım tekrardan
1 çizgi. Erdoğan.net. İnternet kullanılamıyor. Çizgi 2. Etkinleştirmek için iki kez dokun nokta. Uzun basmak için iki kez dokun ve basılı tutun nokta.
modeme doğrudan bağlandı. Ve şimdi ben bilgisayarın yayınladığı Wi-Fi'ye bağlanacağım.
Erdoğan.net. İnternet kullanılamıyor. 1 çizgi 2. Etkinleştirmek şifre. Erdoğan.net. Çift açık. E. E. N. E. N. E. E. 1. A. E. E. Daha fazla gör.
Evet, burada daha fazla gör diyorum ve Wi-Fi özelliklerini genişletiyorum.
3 çizgi 5. Listede 1 5 Erdoğan.net. Yukarı gezinir. Düğme. Liste dışı. Geri. Klavyeye gizli. Sen bir tanesi. Ayarları. Rox. Yok. Tarifeli A. Otomatik olarak kalkula. 6 çizgi 9.
Evet, tarifeli A dediği bölümü açıyorum ve sınırsız olarak kabul edi seçiyorum ki sorun yaşamayayım.
Etkinleş. Tarifeli olarak. Sınırsız olarak kabul et. Seçmek için iki kez dokun nokta. Madde işareti madde işareti madde. Madde adres türü. Rastgele madde. 7 çizgi 9.
Evet, bunu rastgelemek olarak kalabilir ve bağlan diyorum.
Bağla. 8 çizgi 9.
Evet, bilgisayarımda bağlandı olarak gözüküyor.
Kısa çizgi.
Telefonda da görelim.
Erdoğan.net çizgi. Erdoğan.net Erdoğan.net. Ölçümsüz çizgi internet bağlantınızın kalitesi kontrol ediliyor 3 nokta. Liste dışı. Erdoğan.net. Ölçümsüz çizgi bağ.
Evet, şu anda bağlandı ve telefonum bilgisayarın üzerinden internete erişim sağlıyor. Şimdi bağlı cihazları görelim bilgisayardan. Bunu konuşmaması adına ekranı kilitleyelim.
Etkinleştirmek için iki kez dokun. Basmak için iki kez dokun.
Tamam. Şimdi burada bağlı cihazları göreceğiz. Fakat NVDA bazı bölümlere odaklanamayabiliyor.
Özel Erdoğan özel 2.4.
Burada ben fare takibiyle odaklanacağım.
Deneme 0 özellikler Erdoğan Net. Özellikler.
Evet.
A özellikleri.
Ağ özellikleri.
Özellikler. A.
Ad Erdoğan Net.
Özellikler. Erdoğan Net. Özellikler.
Biraz önce görmüştük.
Parola. Özellikler.
Parola.
Deneme 01 ASD.
Evet, bu şekilde.
Özellikler. Para özellikler. Bant. Özellikler.
Bant genişliği 2.4 GHz olarak seçili ve bunların altında bağlanan cihazlar var.
2.4 YHS. Özellikler. Parola özellikler. Bağlanan cihazlar. Özellikler. 2/8.
2/8 diyor. Yani 2 adet cihaz bağlı ve 8 adet cihaz bağlanabilir diyor. Tabii toplamda 8 cihaz bağlanabilir diyor. Hemen aşağısında cihaz adı, IP adresi, fiziksel adres MAC diyor.
Özellikler. Bağlanan özellikler. Cihaz adı. IP adresi. Özel 2/8. Özel fiziksel adres. MAC. Özellikler. 2 bölü özellik.
Tabii MAC adresi videoda bulanık olarak gözükecek. Cihaz adının altında AE Galaxy A32 yani A32 model cihazım
AE Galaxy A32. Android A3 A1'de 92356.
ve burada Android dediyse Galaxy Note 3.
Android A özel Android A özellikler.
Tabii A32'nin bağlantısı otomatik olarak kesildi.
Etkinleş, ayarlar, ayarlar, etkinleştirmek için iki kez dokun nokta.
Şunu bir unutmam lazım.
Ayarlar.
Modemin hızı bilgisayara göre daha yüksek olduğu için otomatik olarak modeme bağlanıyor telefon.
Çok hızlı. Çizgi 2.
Evet.
Kısa çizgi 2 arasındakiler gösteriliyor. Erdoğan.net, ölçümsüz bağlantınızın kalitesi kontrol ediliyor 3 nokta. Liste dışında. İnternet kullanılamıyor.
Evet. Az önce bağlanmıştı ama şu an telefon bağlanmadı mesela.
Sadece bu sefer bağlan.
Aslında bağlandı ama biraz geç algıladı interneti.
Özellikler.
Şu an bağlı.
Android A3 özellikler.
Evet. Galaxy Note 3 ve A32 şu anda an itibariyle bağlı.
Android özellikler. Android A3 A1'de 92356 C1B.
Evet, bu Note 3.
Özellikler. Android A3 özellikler. A özellik A Galaxy A32.
O da A32. Hemen yan tarafında bilgisayarın vermiş olduğu IP adresi var.
Özellikler. 192, 168, 137, 83. Özellikler.
Onun yanında da MAC adresi var.
İlgili destek. Özellikler.
MAC adresini söyletmeyeceğim ve videoda bulanık olarak gözükecek.
Özellikler.
Şimdi bir de 5 GHz üzerinden paylaşım yapalım.
Özellikler. Erdoğan Net.
Bunun için aslında mobil etkin noktayı kapatıp açabiliriz. Fakat ben kapatmadan yapacağım.
Erdoğan Net. Özellik A bilgilerini düzenle. Özellikler grup.
Ağ bilgilerini düzenle diyeceğim.
A bilgilerini düzenle iletişim kutusu A bilgilerini düzenle adı veya parolası değiştirilirse bağlı tüm cihazların bağlantısı kesilir. Paylaşılan bağlantınız için diğer kişilerin kullandığı adını ve parolayı değiştirin. A adı yazı alanı Erdoğan Net.
Evet, bu uyarıya dikkat ediyoruz.
A parolası en az 8 kare A grubu seçim kutusu 2.4 Aralık açık 2 kullanılabilir 5 YHS seçim seçili A grubu seçim kutusu 5 Kaydet düğmesi Aralık ilgili destek grup Mobil etkin nokta ile ilgili yardım grup tüm ayarları göster düğmesi açık.
Ağ grubunu 5 GHz olarak seçiyoruz ve kaydediyoruz. Mobil etkin nokta kendi kendine kapanıyor ve tekrardan açılıyor.
Bilgi simgesi bağlantınızı 5 GHz bandı üzerinden paylaşıyorsunuz. Bu ağ sadece 2,4 GHz bandı üzerinden bağlanabilen cihazlarda görünmeyebilir. Wi-Fi ağı bağlantısını kesin ve yeniden deneyin.
Evet, burada bizi uyarıyor. Eğer 5 GHz'ı desteklemeyen cihazlarınız varsa, sadece 2.4 GHz'ı destekliyor ise bu ağı göremez ve bağlanamaz diyor bize.
Eğer 2.4 GHz bir cihazınız bağlanacaksa bunu 5 GHz'den 2.4 GHz'e çekin diyor bize. Şimdi tekrardan bağlanıyorum. Evet. Bu modem, bu da bilgisayar. İkisi de bağlı. Evet, bunu da gördüğümüze göre şimdi ise kablodan gelen interneti değil de Wi-Fi ile bağlı olduğumuz interneti yine Wi-Fi üzerinden paylaşmayı görelim. Bunun için mobil etkin noktayı kapatacağız.
Başlat pencere ayarlar. Ayarlar pencere.
Kapatmazsak bunun ayarını değiştiremiyoruz.
A. Hızlı ayarlar pencere. Hız Wi-Fi bağlantılarını Wi-Fi geçiş yayını mobil etkin alan geç basılı değil. Bağlantı kesiliyor.
Evet. Bağlantı kesildi.
Mobil A. Ayarlar.
Mobil etkin alan kapandı. Mobil etkin nokta diğer adıyla. Biz telefonlardan alıştığımız adıyla mobil erişim noktası da diyebiliriz.
Özel. Mobil etkin nokta.
Şimdi Tab tuşuyla ilerliyoruz.
Şuradan internet bağlantımı paylaş. Seçim kutusu Ethernet 2 kapalı.
Evet, burada dediğim üzere Ethernet, Wi-Fi ve mobil veri üzerinden interneti paylaşabiliriz. Tabii mobil veri business cihazlar için geçerli. Şimdi ben buradan Wi-Fi'yi seçeceğim.
Aralık açık. Wi-Fi seçili değil seçili. Şuradan internet.
Ama ben bilgisayarda aynı zamanda internetim kablo ile bağlı olduğu için internet erişimini paylaşmayabiliyor. Çünkü kablodan gelen internet daha stabil, Wi-Fi stabil olmayabiliyor. Bu durumda ben kablolu internetimi kesiyorum ve bu listede sadece Wi-Fi kalacak. Şu an sadece Wi-Fi'den bağlıyım. Hatta bu listeyi bağlı olup olmadığımızı da görelim.
A. Hızlı ayarlar pencere. Hızlı ayarlar Wi-Fi bağlantılarını yönet. Aralık. Wi-Fi pencere. Liste. Erdoğan Netco 5 GHz bağlı.
Evet, şu anda bağlıyım.
Güvenli. Güven. A. Ayarlar. Ayar.
Bildirim panelinden sistem tepsisinden de bakalım.
B. Gizli simgeleri göster düğme. Gizlilik A. Erdoğan Netco 5 GHz internet erişimi düğmesi.
Evet. Sadece 5 GHz Wi-Fi üzerinden bilgisayarımdan Wi-Fi'ye bağlıyım.
Ayarlar. Ayarlar pencere.
Şimdi evet.
Şuradan internet bağlantımı paylaş. Seçim kutusu Wi-Fi kapalı.
Buraya tekrar bakıyoruz.
Aralık açık. Wi-Fi.
Evet, burada sadece şu anda Wi-Fi var. Çünkü kabloyu çıkardım.
Şuradan internet. Erdoğan Teknoloji arama kutusu A ve A mobil şur üzerinden paylaşım seçim kutusu Wi-Fi kapalı.
Evet. Yine üzerinden paylaşım kısmı Wi-Fi olarak kalacak.
Özellikler grup tüm ayarları göster düğmesi açık.
Burada ayarları yapılandırmayacağım ve mobil etkin noktayı tekrar açacağım.
Üzeri şurada mobil etkin nokta geçişli aralık geçersiz basılı.
Ve açtığımda telefonumdan tekrar bağlanacağım. Ama bu sefer bilgisayarım modeme Wi-Fi ile bağlı ve telefonuma Wi-Fi'dan interneti paylaşıyor. Evet. Burada videomuzun sonuna geldik. İlerleyen zamanlarda bunu Windows 10 içinde videosunu çekmeyi planlıyorum ve yine ilerleyen zamanlarda erişilebilirlik odaklı aynı bu videoda olduğu gibi teknolojik videolar çekmeyi planlıyorum.
Masaüstü.
Bu videolarda sıfırdan bir bilgisayarı nasıl kurarız, nasıl bir format atarız, Format attıktan sonra neler yüklemeliyiz ve ne gibi ayarlar yapmalıyız? Bunları videosunu çekeceğim. Tabii burada mobil cihazlarda ele alacağız. Sadece bilgisayarlar olmayacak. Bir mobil cihazı aldığımızda neler yapmalıyız? Bunun kurulumunu nasıl yaparız? Neler yüklemeliyiz ve hangi ayarları yapmalıyız şeklinde. Veya bu cihazımızı nasıl yedekleyebiliriz ve yedekten nasıl geri yükleyebiliriz? Bu videoları da çekmeyi planlıyorum. Fakat herhangi bir zaman belirtmiyorum. Araya zaman girebilir. Başka bir videoda görüşmek üzere inşallah. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Kanala abone olup bildirimleri de açalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.